Arkadaşlar bugün sizlerle P U B G Mobile oynayacağız. P U B G Mobile oynayacağız. Ya bunu herkes oynuyor. Diyorlar ki sen niye oynamıyorsun? Etmiyorsun. Abi ben de oynuyorum ama size istek atmıyorum. İstek atsa oyun, oyun, oynadığımı görürsünüz. Yanımda kardeşim var.
Kardeşlerim ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Abone olmayı.
Oldu lan. Siz buna bakmayın. Siz abone olun. Bu beni bugün zıt belledi.
Evet, göt bok. Göt boksanları. Götüme götüme sokacağım. Oy.
Arkadaşlar ben videoyu burada keseyim. O oyuna başlayınca size şey yaparım. Heh, arkadaşlar hemen şöyle açalım.
Abi yavaşla. Abi yavaşla. Abi dur. Abi dur dur. Dur dur. Diyor.
Tamam sen çık. Arkadaşlar şey olmasını bekliyorum. Şöyle sesi idare eder. Ya abi sesim çıksın diye böyle kısıyorum. Diğer bir tane video attım, sesini fırlamıştım. Sesimin tıp çıkmamış. Bağırıyorum bağırıyorum sesim çıkmıyor. Sesi, sesim şeyi engelliyor ya. O ses benim konuştuğumu engelliyor. Arkadaşlar bu arada Mobizen'den çekiyorum. Siz de Mobizen'i yükleyip bedava bedava yapabilirsiniz. Hatta bedava hiç para vermeden para kazanıyorsunuz. Ama bana abone olmuyorlar, para gelmiyor. Diğer mesela mister Beast'te falan iki yüz milyonluk aboneleri var. Ben de sıfır. Ya abi bana niye atmıyorsunuz da hep mister Beast atıyorsunuz? Ee, yüz, bir milyar yani bin abone gelsin tamam, sizle şey yapacağım. Sizle balık videosuna gideceğim. Balık.
Ben de gideceğim.
Ha Öldürdü. Samet'en. Samet. Ya kim ya? Biri beni kurtarsın ya. Arkadaşlar siz koyabilir bu arada. Özür dilerim, ekran gitti. Bayağı bir fazla şey geldi ya. Ya. Ölüyorum. Üç numara. Üç numara. Arkadaşlar ben bunlarla uzağa gideceğim. Bunlar beni şimdi öldürüp duruyorlar. Bayağı on yedi kişi var. Ya da olur mu lan? Bak birini gördüm, birini gördüm, birini gördüm. Lan! Abi ben de taramalı yok ki ya. Hoppa. Hadi hemen acil gideyim, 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 gideyim.
Thank you. Help!
Oo, iki yüz on dokuz kilometre hızla gidiyorum ha.
Marked a location.
Oo. Arkadaşlar ikinci leşim oldu bak. Birileri yukarı. Hadi be, aldım. Şimdiden iyi oynamaya başladım ha. Lan! Ya arkadaşlar ya.
Marked a location. Help!
Hemen havada alamam.
Marked a location.
Ancak yerde alıyor. Sen de yerde can alıyorsun ha. Al bak geberdim. <laughs> Geliyorum. Üç numara geliyorum kanka.
Marked a location. Watch out!
Tamam. Ersan bekle.
Arkadaşlar sesim duyuyor muyorsa şey yorumlara yazın sesim duyulmuyor diye. Geldim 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 geldim. Geldim Da.
Watch out!
Nasıl ya? Ben bana direkt atlayacağım. Acil inmem lazım hadi. Not numara. Sat. Hepsi. Lan kayma. Şöyle. Lan sana da vurdular. Ya nasıl ya? Ya arkadaşlar bunlar bunlar bizi bunlar gıcığıma gitmeye başladı. Abi ben buraya bir sorun var ya. Tamam. Tamam.
Help!
Ben biraz çalarım diyecektim. Aslında şurada çok fena bir çatışma var. Çok fena lan.
Aa, çok güzel oluyor. Aha, zıplayarak öldüm. Hadi be, bir iki yüzleri görmemiz yok mu? Hadi daha hızlan, daha hızlan, daha hızlan. Daha çok hızlanman gerekiyor. Oo, gördük be ama geri indi. Hadi. Ne oldu lan? Oyun, oyun bitti. Arkadaşlar çok zor ya. Ben daha yeni başladığım için bayağı böyle zorlanıyorum. Daha böyle bana böyle daha zor geliyor. Arkadaşlar bana yüz bin like atın, tamam, yapabilirsiniz siz. Ben yüz bin like, el, yüz bin like çok ya. elli bin like atın, tamam mı? elli bin like atın, sizi balık avına götüreyim. İçimden beni isterse yüz kişi takip etsin. İçinden birini seçeceğim, balığa götüreceğim. Balık yakalamaya. Oltalarla. Hadi. Söz. Sözüm bak, söz. Sözüm söz. Kimse takip etmezse kimseye götürmem. Kendim giderim, videomu çekerim. Yani yüklem. Aslında ben burada keseyim. Bu yüklenince şey, şey haber şey yaparım. Arkadaşlar ben burada videoyu bitireyim. Çünkü şey oldu. Şey oluyor. Şey. Ya abi yüklenmiyor. Herhalde bir şey geldi. Hepinizden özür diliyorum. Bak yüz bin ya da elli bin ya yüz bin ya elli bin like atın. Size sürpriz.